Evet arkadaşlar. Yine konumuz blueberry. Alanya'dayım, güneydeyim ve gelişim hala devam ediyor. Bunlar bu arada iki tane anam var. Yeni çıkan. Maşallah gelişimleri hızlı bunların. Şunlar yan analar. Şu yanana, şu yanana. Anlatabiliyor muyum? Böyle gelişimleri hızlı. Yani e, güneyde olmanın avantajı bu. Hala gelişimleri devam ediyor. Bu konuda gayet iyiyiz. Şimdi Türkiye'nin her yerinde olur arkadaşlar. Önemli olan düzgün bir toprak. Yani blueberry mix var. Araştırabilirsiniz toprağı. E, tam bunun için yaratılmış. İkincisi yirmi beş, otuz ve otuz beş litrelik saksı. Maksimum kırk beş litreye geçmeyin. O size kalmış. Üçüncüsü pH'inizi ayarlamak. Bugün odun sirkesi e, aldım. İlk defa denedim. Yaşım kırk iki, ilk defa duydum. Ama yemin ediyorum verdiğiniz anda şu an pH'i üç nokta sekize düşmüş durumda. Düşünün, o kadar pH'ini düşürüyor. Bunu mesela arada verebilirsiniz. Dışarıdaysa yağmurda, yağmur yağdıktan sonra verebilirsiniz. PH e, düşürtmek için. Harika bir şey bence. Yapraklarını da verdim bu arada. Arkasından ne yapabilirsiniz? Ee, bu arada e, asitli toprakla asidik toprak farklı bir şeylerdir arkadaşlar. Asidik toprak asittir. Bitkiye zarar verir. Yakar. Kökünü yakar. Asidik dediğimiz ekşimsiliktir. Yani ekşi, ekşi olduğu için asidik olur. Yani bu, buna dikkat edin. Burada bir yanlışlık var. Bilinmeyen bir şey bu. Asidik toprak değil, asidik toprak seviyor bu arkadaş. Yani ekşi. E, asitli değil. Buna dikkat edin. Görüyorsunuz. Gelişiminde herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet güzeller. Dediğim gibi kuzeye göre bizim beş, iki, iki kat daha e, zamanımız var. Daha iyi geliştirebiliyoruz. Ki daha yeni deniyoruz biliyorsunuz. Daha bu yıl oldu dedim denememiz. Haz, e, Haziran sonu başladık buna biz. Maşallah iyi gidiyoruz. Daha bir yıl olmadı bile yani. Şey altı ay bile olmadı yani. Hani olay bu. Önemli olan saksı, toprak yapısı, pH düşük toprak yapacaksınız. Blueberry mix diye arayın. Odun sirkesi elinizde bulunsun. Limon tuzu elinizde bulunsun. Ona da pH düşüreceğiz. Başka bir şey var mı? Ha, gübrelerimiz var. Potasyum nitrat verdim mesela. Potasyum nitrat verin. Kalsiyum nitrat verin. Ayda bir defa mesela kalsiyum nitrat verin. Ee, ayda bir defa veya iki defa potasyum nitrat verin. Kükürt verin. Yılda iki kez kükürt vereceğiz. Ondan sonra başka ne vereceğiz? Ee, şimdi şey geliyor. Amonyum sülfat geliyor. Ondan da yılda bir defa veya iki defa ver-, vereceğim. Yani iki defa vereceğim de. Gerisini bir, yani dört de olabilir bilmiyorum. Ama iki defa veririm. Şimdi gelsin bir vereceğim. Bir de ilkbaharda veririm. Bir de yazın verirsem yani dört ay veririm ben bunu o masaya. Yani şey dört e, baharda vereceğiz. Allah izin verirse. Dört defa veririz. Yani bunlar gelecek arkadaşlar. Yani olay bu.